Yemezsen kafan çalışmaz.
Çalışmıyor zaten şu an. Durdu.
Bak bunu ye şimdi nasıl zehir gibi çalışacak. Küçükken var ya zengin annesi babası olanlara acayip imrenirdim. Düşünsene böyle bir sıkıntı problem yaşıyorsun. Bir telefon çat para hemen hesapta. Mis.
Bir dakika.
Bak hemen parlak bir fikir buldum.
Dur, dur. Cemal Karalar, amcamız. Ben ondan yardım isteyebilirim.
Gülistan! Gülistan! Çilem! Çilem! Çilem ne oldu? Ee, ee, tamam. Ha, alo, bir, bir ambulans lütfen.
Saçma sapan bir fikir bence. Bir kere adamın sana inanması için hiçbir sebebi yok.
Ya inanırsa?
Diyelim ki inandı. O zaman sana demeyecek mi bu kızın annesi benim abimi öldürdü niye yardım edeyim diye.
Ya belki o da annemizin masum olduğunu düşünüyordur.
Öyle olduğunu düşünseydi bu zamana kadar sizi çoktan bulurdu.
Sizi değil, bizi diyeceksin.
Üf, sizi bizi işte her neyse ne fark eder? Adam bunca yıl kılını bile kıpırdatmamış.
Üf, Çilem çok olumsuzsun ya.
Sadece bu iş benim kafama hiç yatmıyor.
Tamam ben de çok ümitli değilim. Ama ya evet derse? Ya yardım etmek isterse? Denemeye değmez mi? Neyse. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Gel canım. Gel, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bir çeşit enfeksiyon var. Kan değerleri biraz düşmüş. Ayrıntılı tahliller geldikten sonra tam olarak bir şey söyleyebiliriz. Ama korkmanıza gerek yok. Anne de bebek de gayet sağlıklı.
Oh harika.
Bir şey daha var.
Yapma. Yapma. Bugün bir kötü habere daha tahammülüm yok.
Bu güzel bir şey. Bebeğin cinsiyetini öğrendim. Bir kızım olacak.
Sinan, Dün için kusura bakma ya. Ya ben kendimde değildim. Kontrolümü kaybettim.
Toparlamışsın ama.
Bir şey mi ima ediyorsun? Korkma söyle.
Dün bana babana benziyorsun deyince biraz düşündüm de.
Bak ben aslında öyle demek ist...
Yok yok, iyi oldu aslında. Senin bana sürekli hatırlattığın bir şeyi atlamışım.
Ne o?
Tekin Mali'nin sana yardımcı olduğu, senin ona minnet duyduğun, onu ne kadar çok sevdiğin.
Ee,
Bunları düşününce de aklıma iki ihtimal geldi.
ne ihtimali?
Birincisi, bu adam senin bir şey başarmanı istemiyor olabilir.
İkincisi?
Diğeri de o yangını siz bilerek çıkardınız. Sigortadan yüklü miktarda para almak için. Böylelikle borcunuzu rahat rahat ödeyecektiniz. Ama beni kendine yine hayran bıraktın. Çok iyi yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemedim.
Anneni, dostlarını, işçilerini, beni bile kandırdın.
Yalan söylemiyorum diyorum.
Nereye gidiyorsun o zaman?
Sana ne?
Tekin Mali'nin yanına değil mi? Baksana dün akşamki perişan halinden eser yok. Hazırlanmışsın. Çok güzel gözüküyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Bunlar senin varsayımlarından başka bir şey değil.
Ne diyeyim?
Babamın arkadaşından yardım istemeye gidiyorum. Oldu mu?
İyi tamam, o zaman gideceğin yere kadar eşlik edeyim sana.
Olmaz.
Neden?
Ya istemiyorum çünkü.
Yalan söylediğin için olabilir mi?
Sinan bak Tekin orada değil.
İyi tamam, orada değilse ben de senden özür dilerim. Ödeşiriz. Araba bu tarafta.
Diyelim ki buldum Tekin'i orada. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Buraya dönmesini sağlayacağım.
Nasıl? Zorla mı?